Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2023 makyaj favorilerimden bahsediyor olacağım. Ve bunun için de şöyle tatlı, pratik bir yılbaşı makyajıyla karşınızdayım. Umarım bu makyajı da sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz aşağı yorumlara bırakırsanız sizlerle de hazır böyle yılbaşı yaklaşıyorken bu makyajı birlikte yaparız diyorum. Ve videoya geçmeden önce minicik bir hatırlatma. Bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi ve şuraya bir yere getireceğim Instagram adresimden de beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve haydi o zaman lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim. İlk olarak favori makyaj bazlarımdan başlamak istiyorum. Beni biliyorsunuz, ben böyle ışıltılı makyajları daha çok seviyorum ve bu nedenle de hep cildime daha sağlıklı, ışıltılı görünüm verecek makyaj bazlarından hoşlanıyorum. İlk favorim uygun fiyatlı bir ürün. Pastel'in Glassy Glow'u. Gerçekten çok güzel bir ürün. Sürdüğünüz andan itibaren cildinizi ışıl ışıl, daha canlı ve sağlıklı göstermeye oldukça yardımcı oluyor. Tek dezavantajı çok çok hızlı tükenen bir ürün. 14.4 mililitrelik bir ambalajlamaya sahip. Tabii ki normal kullandığımız ürünlerin yarısı ebatında olduğu için de çok kolay tükeniyor. Ama uygun fiyatlılar arasında favori makyaj bazım diyebilirim. Eğer yağlı ciltliyseniz çok sevmeyebilirsiniz ama kuru ve karma ciltliyseniz bence buna bayılırsınız. Mutlaka bir şans verin diyorum. Bir diğer makyaj bazı favorim ise yine aydınlatıcı etkili, yine ışıl ışıl görünüm vaat eden ve ikonikleşmiş bir ürün. MAC'in Strobe Cream'i. Bendeki Pink Light versiyonu. Bu rengi çok sevdim. Alttan çok canlı, hafif pembemsi bir ışıltı veriyor. Gerçekten makyajların altına şahane duran bir makyaj bazı. Eğer bütçeniz el veriyorsa buna bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ben severek kullanıyorum. Benim cildimde de herhangi bir sivilceye, beyaz puna sebebiyet vermedi. Şimdi gelelim fondöten BB krem favorilerime. Bunlardan ilki şu an elimde tükenmiş olduğu için gösteremiyorum. Ama şuraya bir yere resmini mutlaka koyarım. Note'un üçü bir arada BB kremi. Gerçekten çok güzel bir üründü. Hatta BB krem değil sanırım. İşte Tinted Moisturizer diye geçiyor. Cildime verdiği etkiye bayılıyorum. Birçok high-end ürüne göre bence çok daha başarılı bir üründü. Kesinlikle onu yeniden alacağım. Şu an elimde çok fazla ten ürünü olduğu için almak istemedim ama mutlaka ilk fırsatta alacağım. Cildi pürüzsüz, çok güzel gösteren ama böyle yakından dahi baktığınızda sanki sadece nemlendirici sürmüşsünüz izlenimi veren ve size de o hafifliği yaşatan şahane bir üründü. Bu nedenle çok çok severek kullandım ve çok hızlı bir şekilde de bitirdim. Eğer böyle bir ürün arayışınız varsa mutlaka Note'un bu Tinted Moisturizer'ına bir şans verin diyorum. Fiyat performans olarak şahane ötesi bir ürün. Bir başka fondöten önerim ise bununla bu yıl tanıştık. Hatta tanışalı da çok fazla olmadı. 1-2 ay kadar oldu. MAC'in Studio Weight fondöteni. Beni biliyorsunuz, ben MAC Face and Body fanı olabilirim. Cildimde ince yapılı ürünler kullanmayı çok seviyorum. Kapatılması gereken noktaları ise kapatıcıyla halletme taraftarıyım. Bu ürün ise MAC'in Face and Body'sinden bir tık daha kapatıcı ve bir tık daha yoğun kıvamlı bir ürün. Bu nedenle aşık oldum. Eğer karma ciltliyseniz, kuru ciltliyseniz çok güzel duruyor. Sadece altını iyice nemlendirmeniz gerekiyor. Ürün böyle Face and Body gibi nemlendirici etkili gibi dursa da birazcık daha böyle kuru yapılı gibi oluyor. Pütürlere dolabiliyor. Bu nedenle altından çok güzel nemlendirdiğinizde şahane bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Şu an yüzümde görmüş olduğunuz ürün de bu. Face and Body gibi transfer olma durumu da yok. Yapış yapış bir his de asla bırakmıyor. Bu nedenle karma ciltliler için şahane bir alternatif olduğunu söyleyebilirim. Hatta yağlı ciltler bile gayet severek kullanabilir. Sırayla gitmeye çalışıyorum ve sıra geldi kapatıcılara. Kapatıcı olarak ilk önerim, yine elimde kalmadığı için gösteremiyorum ama hemen şuraya fotoğrafını ekliyorum. NYX'in Bare With Me Concealer kapatıcısı. Uygun fiyatlı kategorisine giriyor Watsons'larda satıldığı için ama çok uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama bugüne kadar kullanmış olduğum hem ince yapılı olup hem çok güzel kapatan, gün içinde asla kuruluk belli etmeyen, çizgilere minimum dolan şahane bir ürün. Göz altınızda ağırlık olsun istemiyorsanız ama kusurlarınız da kapansın diye düşünüyorsanız bence mutlaka NYX'in Bare With Me Concealer kapatıcısına bir şans verin diyorum. Onda benim numaramı çok soruyorsunuz. Ben 02 Light rengini kullanıyordum. Ama bir sonraki alışverişimde 03 vanilya rengini almayı düşünüyorum. Daha tenimle bütün olsun diye. O üründe kesinlikle bir oksitlenme problemi söz konusu değil. Bu nedenle birebir renk tonunuzu alabilirsiniz. Bir diğer kapatıcı favorim ise yıllardır favorim olan MAC'in Pro Longwear Concealer'ı. Ben bunda NW15 rengini kullanıyorum. Biraz açık bir ton ama gün içerisinde oksitlenme problemi yaşadığı için MAC'in birçok ürünü bir ton açık almanızda yarar olduğunu düşünüyorum. Gerçekten tüm kusurları sonuna kadar kapatan şahane bir ürün. Özel günlerinizde günlük olarak da minicik kullandığınızda inanılmaz güzel sonuçlar alıyorsunuz. Benim göz yapımda çizgilere en az dolan ürün. Tek handikapı altını çok çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Yoksa göz altlarınız çöl misali kupkuru duruyor. Dediğim gibi altını çok güzel nemlendirirseniz bayıla bayıla kullanacağınız bir ürün olduğunu düşünüyorum. Son dönemlerde keşfetmiş olduğum yepyeni bir kapatıcı var ama neden kimsenin önermediğini, asla meşhur olmadığını bir türlü anlayamadım.
Yves Rocher'in bu stick kapatıcısı. Bununla tanışalı bir hafta falan oldu ama o kadar memnun kaldım ki şu an göz altlarımda ince bir tabaka Prolong Wear var ve üstünden bununla geçtim. İncecik bir yapıya sahip. Tüm gün göz altınızda kalıyor. Buna rağmen minimum derecede çizgilere doluyor. Sanki böyle stick olduğu için çok kuru gösterecekmiş gibi düşünseniz de, yani ben öyle düşünüyordum. Asla kupkuru yapmıyor. Güzel nemlendirilmiş bir göz altında hızla dağılıyor ve şahane güzel bir aydınlık sağlıyor. Stick formunda olduğu için böyle burun kenarlarına, işte ağız kenarlarına uygulamak için de şahane bir formülasyon. Çok çok uygun fiyatlı değil ama Yves Rocher'de %30 indirimleri yakalarsanız gayet uygun bir, ulaşılabilir bir fiyata bence çok güzel bir kapatıcı. Ben bayılarak kullanıyorum. Bir sonraki makyaj videolarımda mutlaka göstereceğim. Gerçekten bayağı sevdim. Yani ben kapatıcıları çok rahat sevmem. Çünkü benim göz altımda her tip kapatıcı iyi anlaşamıyor. Ya kapatamıyorlar ya gün içinde çamur çamur oluyorlar. Bu nedenle buna bayıldım. Benim gibi sorunlu göz altlarınız varsa mutlaka bir şans verin diyorum. Sıra geldi pudraya. Ben çok pudra insanı değilim. Aslında karma bir cilde sahibim ve pudralama yapmam gerekiyor. Ama nedense pudralar benim cildimde çok da iyi durmuyor. Her defasında daha cakey cakey görüntüler oluşturuyorlar. Çok uygun fiyatlısını da denedim, pahalısını da denedim. Gene böyle aşırı derecede hoşuma giden ürünler olmuyordu. Ancak bu iki ürün gerçekten vazgeçilmezim oldular. Bir tanesiyle bu yıl tanıştım. Yves Rocher'in bu toz pudrası. O kadar güzel ki göz altlarınızda, tüm yüzünüzde uygulama yapmaya çok müsait. Hatta ben bu ürünü kendi süngeriyle kullanmayı daha çok sevdim. Çok daha güzel uygulamak istediğiniz noktaya böyle nüfuz ediyor. Asla cakey cakey durmuyor. Tam olarak yapmak istediğinizi oradaki o aşırı parlaklığı alıp götürüyor. Gerçekten muazzam bir ürün. İyi ki bu yıl bununla tanışmışım. Bir diğeri ise yine benim yılların favorisi olan MAC'in Studio Fix Powder Plus Foundation olarak geçen pudrası. Biraz daha kapatıcılık vaat eden bir pudra olduğu için bunu genelde ince yapılı ten ürünlerimin üstüne geçmeyi daha çok seviyorum. Hem bir miktar kapatıcılığını arttırıyor hem de çok çok güzel duruyor. Gerçekten cildi o ölü matlığına kavuşturmadan şahane nötrlüyor. O fazla yağından arındırıyor ama ciltteki bütünlüğü çok güzel duruyor. Hemen bendekinin rengini de söylemek istiyorum. Bunlar genelde merak edildiği için NC20 rengini ben kullanıyorum. Gelelim bronzerlara. Bronzer olarak da iki farklı ürün göstereceğim. Bunlardan ilki koleksiyon ürünü ama göstermezsem olmazdı. Neredeyse her gün bu ürünü kullanıyorum. Kiko'nun Little Mermaid serisinin bu ikili, bir tarafı aydınlatıcı bir tarafı kontür stick olan ürünü gerçekten çok güzel bir ürün. Benim hayatımda kullanmış olduğum en güzel kontür stick'i olabilir. Şöyle yakından da göstereyim size. Renk tonu benim cildimle bir bütün oldu. Asla çamur çamur durmuyor. Çok güzel bir kontürleme yapıyor. Aşırı mat olmadığı için de sağlıklı bir kontürleme sağlıyor. Çok güzel bir cilt Boyutlandırma efekti oluşturuyor. Gerçekten buna bayılıyorum. Kiko'nun normal stick kontürünü kullanmadığım için renk tonu olarak benziyorlar mı söyleyemiyorum. Ama eğer Kiko'larda bulursanız kaçırmayın diyorum. Harika bir ürün, bendeki 02 numarası. Bir diğer bronzer favorim ise benim yıllardır almak için hayalini kurduğum bir ürün. Bence hepiniz ne olduğunu anladınız. Chanel'in bu bronzerı. Gerçekten bu bronzerı çıktığı andan itibaren almak istiyordum. Benim olsun istiyordum ve bu yıl koleksiyonuma dahil oldu. Çok severek kullanıyorum. Şu an yüzümde de görmüş olduğunuz bronzer Chanel'in bu bronzerı. Bu tarz böyle koyu renk rujlarla da çok güzel gidiyor. Hiç allık kullanmadım bugün. Hem allık hem bronzer görevinizi görüyor. Cildi çok güzel ısıtıyor. Uzun süreli bir kalıcılığa sahip. Bu nedenle hayran oldum. 30 gramlık bir ambalajlamaya da sahip olduğu için çok uzun bir süre sizinle olacaktır diye düşünüyorum. Eğer yüksek fiyatlı bir bronzer arayışınız varsa mutlaka buna bir şans verin. Allıklarla devam ediyoruz. İlk olarak bu yıl tanışmış olduğum bir marka var. Quatra markasının bu allıklarını çok severek kullandım. Hem uygun fiyatlılar hem içerikleri doğal hem de birçok amaca hizmet ediyorlar. Bu bendeki pembe renkli olanı gözlerde, dudakta ve yanakta kullanıma uygun doğal içeriğiyle herkesin kullanabileceği bir yapıya sahip ve benim çok çok sevdiğim bir allığında muadili neredeyse 3'te 1 fiyatına. Eğer canlı parlak pembelerden hoşlanıyorsanız mutlaka bu ürüne bir şans verin diyorum. Hem dudakta hem yanakta hem gözde harika duruyorlar. Çantaya at çık. Bu yıl böyle şeyler çok modaydı biliyorsunuz ki. Birçok işlevi olan özellikle tintler çok modaydı. Ben çok tint insanı değilim sanırım. Herkesin deli gibi tint alışverişi yaptığı yerde bende bir tane bile tint yok. Ama onun yerine bu tarz çok amaçlı ürünler kullanmayı seviyorum. Bu da en sevdiklerimden bir tanesi. Quatra'nın rengini de hemen söyleyeyim. Pink Begonia olarak geçen ürünü. Pembeleri seviyorsanız, içerik olarak da doğal olsun diyorsanız mutlaka şans verin. Ve gelelim yılın en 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 favori ürünlerinden bir tanesine. Bu allıkla tanıştığım gün için çok mutluyum. Neden bu kadar uzun süre beklemişim diyorum. Neden bahsettiğimi anladınız. Rare Beauty'nin bu allıkları. Bu kadar kalıcı bir allık daha önce denediğimi hiç sanmıyorum. Hem duruşu hem kalıcılığı şahane. Bir damlası her iki yanağınıza bile yeterli oluyor. Yani aldıktan sonra çok uzun sürede sizinle olacaktır. Bunları neden söylüyorum? Eğer böyle kalıcı ürünleri, az ürünle çok pigmentasyon aldığınız ürünlere para verdiğinizde daha uzun süre kullanım sağlıyorsunuz ve neredeyse uygun fiyatlı bir ürüne denk geliyor. İşte ürün başı maliyet olarak dediğimiz konu. Bu da onlardan bir tanesiydi. Kalıcılığı şahane.
Tek bir damlası bile çok çok yeterli oluyor. Bendekinin rengi de Hope rengi. Böyle hafif naif pembelerden hoşlanıyorsanız, cart cart değil ama çok günlük, sizi daha da canlı, daha da genç gösterecek pembeler seviyorsanız benim çok sevdiğim bir ürün oldu. Mutlaka buna bir şans verin diyorum. Koleksiyona pahalı bir allık eklemek isterseniz bence ilk bakmanız gereken yer kesinlikle Rare Beauty'nin bu allıkları. Ben de bir başka rengine mutlaka şans vereceğim. Sıra geldi aydınlatıcılara. Aydınlatıcı olarak böyle çok uygun fiyatlı aydınlatıcılar bu yıl deneyip keşfetmemişim. İlk aydınlatıcı önerim Huda Beauty'nin bu aydınlatıcı paleti olacak. Glow Obsessions olarak geçen paleti. Bendeki light rengi. Size renkleri de yakından göstermek istiyorum. 4 farklı renge sahip olduğu için hemen hemen her makyajınızla uyum sağlıyor. Pembe makyaj mı yaptınız? İçerisinde pembe renkler var, bronz renkler var. O kadar güzel alternatifler var ki gerçekten her makyaja uyumlu bir aydınlatıcı haline dönüşüyor. Ayrıyetten yaldır yaldır parlayabiliyorsunuz bunun sayesinde. Ben çok severek kullanıyorum ve uzun ömürlü de bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bayıldım. İyi ki hani böyle bununla tanışmışım dediğim ürünler arasında. Bir diğer aydınlatıcı favorim ise yine MAC markasından geliyor. MAC'in bu Cream Color base'lerinden Pearl rengini bu yıl yedim bitirdim. Zaten bitmiş görüyorsunuz. Cildinize ıslak efekt vermek istediğinizde, ya yok Melis ben öyle toz ürünleri de sevmiyorum, biraz daha ıslak ıslak dursun dediğimde elimin gittiği yegane ürün buydu. Gerçekten ciltte ıslak ıslak duruyor. Asla simsim durmuyor. Şahane bir üründü. Bunun da renk tonu olarak benim alt rengime çok uygundu. Sarı bir cilt tonunuz varsa çok severek kullanırsınız diye düşünüyorum. Gerçekten verdiğiniz fiyatı hak eden şahane bir ürün. Biraz daha renkli şeylerden bahsedelim ve farlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu yıl tanışmış olduğum uygun fiyatlı Kiko'nun bu köpük farlarından bahsedeceğim. Bendeki 4 numarası o kadar çok sevdim ki birçok makyajımda direkt bu farı kullandım. Tek başına sürçük, yoğun uyguladığınızda folyo etkisi alıyorsunuz. Şahane bir böyle grimsi pembemsi bir tona sahip. Bence makyajları bir anda şıklaştırıyor, güzelleştiriyor ve böyle sanki geceye hazırlıyor gibi yapıyor. Az uyguladığınızda da gayet günlük bir tona sahip oluyor. Çok çok severek kullandım. Kiko'dan bir far almak istiyorsanız bence ilk olarak buna bakın derim. Ve yine çok yakın bir zamanda tanışmış olduğum MAC'in bu tekli farlarından Last Dance isimli rengi. Hemen rengi de yakından gösteriyorum. O kadar güzel bir ışıltılı pembe ki bununla zaten Instagram'da bir makyaj yapmıştık. Onu da şuraya ekliyorum.
Böyle çok ışıl ışıl bir pembelik katıyor ama günlük kullanıma da oldukça uygun bir ton. Tek başına sürün, bir rengin üzerine sürün. O kadar güzel gösteriyor ki. Zaten bu yıl ışıltılı şeylere hayran olmuş durumdayım. Gerçekten çok sevdim. Bunun başka renklerine de bakmayı düşünüyorum. Pembe bir far almak istiyorsanız ve biraz da ışıltılı olsun diyorsanız mutlaka buna şans verin. Ve yine koyu makyajlar yapmak istediğimde, smoky eye yapmak istediğimde elimin gittiği tek bir palet oldu. O da MAC'in bu paleti. Gerçekten çok sevdim. İnanılmaz güzel bir palet. Bu 9'lu paletlerinden bendeki Dusky Rose rengi. Şu an gözümdeki eyeliner'ı da bununla çektim. İçerisindeki farları karıştırarak simli bir eyeliner elde ettim. Çok günlük tonlara sahip. Eğer günlük makyajınızda böyle nude tonları seviyorsanız bence bakmanız gereken şahane bir palet. Ve sizlere iki tane de uygun fiyatlı far paletinden bahsetmek istiyorum. Bunlar da Revolution Pro markasına ait far paletleri. Bir tanesi böyle daha yeşillerin ön planda olduğu bir far paletiydi. Diğeri ise daha turuncuların hakim olduğu bir far paleti. Pigmentasyon olarak, formülasyon olarak, göz kapağında dağılma olarak gerçekten çok sevdim. Simli tonları da şahane duruyor. Matlar da çok güzel duruyor. Eğer fara çok para vermek istemezseniz bence bunlara mutlaka bir şans verin. Hakikaten çok başarılı ürünler. Fiyat performansının çok çok ötesindeler. Çünkü bunlar bayağı uygun fiyatlar ve vermiş oldukları etki neredeyse bir high-end far niteliğinde, çok beğenerek kullanıyorum. Sıra geldi maskaralara. Bu maskarayı size ne kadar anlattığımı inanın ben bile hatırlamıyorum. Essence'ın bu False Lashes isimli maskarası. Gerçekten kirpiklerde takma kirpik görünümü istiyorsanız ve uygun fiyatlı bir şeyler olsun diyorsanız mutlaka bu maskaraya bir şans verin. Kat kat uyguladığınızda ikinci ya da üçüncü katta kirpiklere takma kirpik görünümü katıyor. İsteğe bağlı bunu bazıyla da uygulayabilirsiniz. Bazıyla uyguladığınızda kirpiklerinizi daha da uzun gösteriyor. Çok severek kullandım. Çok uygun fiyatlı, şahane etkisi olan muazzam bir ürün. Pahalı maskara favorim ise elbette ki MAC'in Stack maskarası. Şu an kirpiklerimde de görmüş olduğunuz maskara MAC'in Stack maskarası. Kat kat uygulama yapmaya çok müsait. Zaten ürünün vaadi bu şekilde. 40. katta bile topak oluşturmadığını söylüyor. Hakikaten öyle. Benim gibi kat kat rimel uygulaması yapmayı seviyorsanız mutlaka çantanızda olması gereken, birçok maskarayla şahane kombinlenebilen çok çok güzel bir ürün ve ekstra siyah bir görünüm katıyor. Bu benim için çok önemli çünkü benim kirpiklerim çok zor boyanıyor ve bu ekstra siyah görünümü çok seviyorum. Muazzam bir ürün. Ve gelelim son kategoriye: rujlar, glosslar ve dudak kalemleri. İlk olarak dudak kalemleriyle başlıyorum. İlk önereceğim dudak kalemim Yves Rocher markasına ait bu 01 numaralı Cafe Serene olarak geçen dudak kalemi. Bununla aşk yaşıyorum. Gerçekten her makyajımda neredeyse istisnasız bu ürünü kullanır oldum. Fiyat performans olarak muazzam olduğunu düşünüyorum. Harika bir kahve nude rengi. Her rujla inanılmaz güzel bütünleşiyor. Gerçekten dudakları kontürlemede şahane bir ton. Böyle dış çeperine uyguladığınızda dudağınızı daha da dolgun gösteriyor. Çok kremsi bir yapıya sahip, oldukça kalıcı, kolay uygulamaya çok çok müsait bir ürün. Bir diğer dudak kalemi favorim ise Kiko'nun 23 numaralı dudak kalemi. Eğer pembe tonlarında bir makyaj yaptıysam, dudaklarımı daha pembe göstermek istiyorsam elimin gittiği yegane kalem bu oluyor. O kadar güzel kremsi bir yapıya sahip ki çok güzel uygulama yapılıyor. Bunu ruj olarak bile kullansanız şahane duruyor. Böyle pembemsi morumsu bir altyapıya sahip ve içerisinde çok hafif kahvelik bulunuyor. Gerçekten çok çok güzel bir ton. Her ten rengine bile yakışabileceğini düşündüğüm joker bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Sıra geldi son kategorimiz olan rujlara ve glosslara. İlk önerim ise MAC'ten geliyor. MAC'in son dönemde keşfetmiş olduğum MAC Thanks It's MAC ruju o kadar güzel bir nude ki altından pembe yansımalı bir ruj. Gerçekten çok başarılı bir renge sahip. Hemen size rengini de göstereyim. Eğer bu tonlarda bir şeyler arıyorsanız harika duruyor. Gerçekten her makyajda joker oluyor. Koyu renk göz makyajıyla ya da günlük kullanım için muazzam gözüken bir tona sahip. Birçok makyajımda sorduğunuz rujum da bu oluyor. Çok severek kullanıyorum. Bir diğeri son dönemde keşfetmiş olduğum ve viral olmuş olan Clinique'in Pink Honey isimli ruju. Bu artırılabilir yapısıyla gönlümüze fethetti. Gerçekten son dönemde pembeleri çok sevdiğim için elimin en çok gittiği ruj olabilir. Hemen şurada uygulanmış halinde görüyorsunuz. Böyle tatlı bir pembe tonuna sahip, dudak kalemiyle çerçevelediğinizde de çok çok güzel duruyor. Böyle clean girl makyajlarının ise bence vazgeçilmezi. Ve son favorilerimden bir tanesi gloss mu ruj mu desem bilemediğim Tarte'ın bu Lip Plump serisine ait ürünü. Bendeki Prime Rose rengi. Dudakları oldukça dolgun gösteren bir formülasyonu var ve rengine hayranım. Bunu da Yves Rocher'in o kalemiyle çerçevelediğimde çok güzel, daha bronz pembe bir makyaja bürünüyor. Dudaklarınızda böyle hafif bir mentol etkisiyle buz gibi hissettiriyor ve tüm gün bu buz etkisi kalıcı oluyor. Dudakları olduğundan daha da dolgun gösteren ve çizgi görünümünü minimize eden bir yapıya da sahip. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Ve çıktığı günden beri gloss kullanmak istediğimde elimin tek gittiği ürün ise Kiko'nun Limited Edition serilerinden 41 numaralı gloss'u. Rengin güzelliğine bir bakar mısınız? Böyle şeffaf bir ton ama içerisinden pembe yansımalar bulunan şahane bir gloss. Hemen gösteriyorum. İçerisinde pembe mavi yansımalar var. Görebiliyorsunuzdur umarım.
Gerçekten her makyajda muazzam oluyor. Çok çok güzel duruyor. Tek başına uyguladığınızda da o yansımalardan böyle daha sanki dudağınıza pigment sürmüşsünüz gibi duruyor. Çok başarılı, çok güzel bir ürün. Dudağı inanılmaz dolgun gösteriyor. Bu açıdan da favorim olan bir ürün. Ve benim favorilerim bu şekildeydi. Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Böyle hepsini swatchlayamadığımın farkındayım. Ama birçoğunu zaten sizlerle birlikte kullanmış olduğumuz için de hani çoğuna hakimsinizdir diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bana aşağıda video fikirleri yazarsanız da çok çok mutlu olurum. Ve son olarak kanala destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, eğer ki videomu beğendiyseniz videoma bir beğeni bırakmayı ve şuraya bir yere getireceğim Instagram adresimden de beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.